Cümleten selamun aleyküm büyüklerim, abiler, ablalarım, kardeşlerim. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Hüseyin Güldağ, yeni bir videoyla sizlerleyim arkadaşlar. Arkadaşlar görüyorsunuz, sabah bir günü davarımı saldım. Kimileri pelit topluyor, erik topluyor arkalarda. Davarlar eziyet etmeye başlıyor. Pelit, dağ eriği dökülmeye başladı. Onları yemeye çalışıyor arkadaşlar davarlar. Bugün arkadaşlar köpeğimi saldım. Dün sabah da salmıştım köpeği. İkinden salmıştım. Biri alıştı. Boğuşmuyor enik olduğuna, benim köpekler de biliyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Boğuşmuyor. Benim köpekler enik olduğunu biliyor. Enik de büyük olduğu için onlar ellemiyor. Oynaşıyorlar. Şöyle bakın arkadaşlar, bayağı kolay olacak alıştırması. Evet arkadaşlar, alaş burada. Gel oğlum, dur. Alaşa kıymet biçilmez ya, değil mi oğlum? Bu alaşın ciğer de haklı ya bu malda melalda. Çok şey. İşte burada bizim taze enikte. Hırlama. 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 Yürü. Çitleşin bakayım. Maşallah var ya. Koca sinirdeki bizim koca baş. Şş, elleme. Bayağı kalıplı arkadaşlar. Tütleşerek hiç ellemiyor enik. Bak kuyruk sallıyor, bak bak bak. Bak ne oynaşmaya çalışıyor kerata. Hiç ellemez, köpeğiyle oynaşır. Şimdi bir tepeye çıkacak bunlar. Oynaşma hala karabaş. Yürü de vara bak. Yürü. Kuyruğa baksanıza maşallah. Hadi. Adam üstüne çok arbılıyor. Dün ikini salmıştım. Baktım bir şey yok, gene salayım dedim. Ha, malın başına getirdim arkadaşlar ben bunu. Davarın içinde büyümüş bu. Bir korkum köpeklerle alışın diye onda da boğuşmuyor. Hey! Hey! Bizim koca baş nerede? Yukarı haydi. Kuyruk berbat ya, iyi kuyruk diyor. Karabaş. Hadi bakayım. Şöyle çıkalım arkadaşlar tepeye doğru. Şimdi bunlar tepeye bir yoklar gelir. Şimdi ben aşağıdan geçelim. Canavar geçit yeri var. Oraya bir yoklar gelir bunlar.
Hey! Keçiler gene doğramaya başladı. Ağızlar açıldı. Hey! Haydi vay. Kerata kuyruğu iyi tutuyor ya. Yakışıklı ama kuyruğu. Kuyruğu teker tutuyor. Baksana ucu tam salmıyor arkadaşlar. Bak ucunu. Ucunu var ya salmıyor teker. O yüzden kangal diyorlar. Bilmiyorum ama. Eskilerden biz öyle derler. Ucunu teker tutan köpek kangal olur derler. Soyalar yoğun var ayaklarında. Benim alaşla koca şey de vardı. Hey! Şimdi arkadaşlar biz bugün buradan da var gidecek. Şöyle anlatayım ben size. Şuradan geçecek. Taştan geçecek. Taştan şu tepeye varacak. Oradan şuraya varacak. Oradan şöyle inecek. Sulanacak şu arada. Oradan gelecek. Yukarı çıkmayacak. Şuradan taşın altından geliyor. Geç kaldığım için hemen inni önden dolanıyor. Yatağına varıyor arkadaşlar. İstikamet ora. Şimdi o kadar daha dolanacağız işte şu tepelerden. Azıcık daha rüzgar var bugün. Esinti var. Şöyle daradı davarlarım güzel bir şekilde. Köpekler depe segir diyor, oraya bakarlar bir. Bakmaya gidiyor bakın. Köpeklerin ardında böyle yetişecek arkadaşlar. Ben bundan getirdim. Kurt burt bilmiyormuş. Enik de hiç görmemiş hayatında. Ama eniklerin ardında alışır diye getirdim. Enik nereye gidersek benim köpekler oraya gidiyor. Daha bir at da koymadım köpeğe, bakalım. Adını da sormadım. Adamla görüşüyoruz. Sorarız adını adını. Neymiş adı öğreniriz. Köpekler de epey çıkmış arkadaşlar buraya. Bura geçit yeri, buradan canavar kurt geçiyor. Bu aralardan. Burayı yoklar köpekler, bakın da vardı arkada. Burayı bir yokluyorlar. Enik de ardında alışıyor maşallah. Gittiği yerlere gidiyor.
Benim karabaş daha kalıplı geliyor ondan ama onu geçer gibi daha bir yaşında. Çünkü az daha büyür o. Kalınlaşır ondan sonra. Bakın her yanda bir tütlerler var mı bir şeyler değil. Buraları bir dolanırlar arkadaşlar. Davar da aşağıda ama bakın. Geçit yerini bilirler. Ama usta olan alabaş. Bunlar içinde ustalık yapan alabaş. Ondaki ciğer hiçbirinde yok. Daha eskilerden beri benim elimde yetişti o. Her şeyi bilir, canavarını, kurdunu, ne yapmasını, ne etmesini hepsini bilir. Allah'a şükür. Olduktan sonra korkman. Bunlar da güzel ama karabaş desen malın başında kadar hepsinin bir ayrı ayrı özellikleri var. Ben de varın başına gidelim gayrı. Yeter buraya baktınız. Bu 4 yaşında, öbürküsü 5,5 yaşında alaşı. Az büyük görünüyor ama bunda malaklı tipi var gibi az arkadaşlar. Sarkık çünkü. Bu sert, bunun yüzü sert. Bakın yüzü sert bunun. Az malaklı tipi var onda azıcık. Sarkık çünkü. Hadi gelin. Güneş de doldu arkadaşlar ama azıcık rüzgar var. Karşıya çıktım tepeye. Demin şuradaydık demin. Hey! Yavaşça ormana doğru gidiyoruz. Güveleklerin içine girecekler şimdi şuraya. İşte de güvelekler var. Patlak dediğimiz yerdeyiz. Hey! Güneşe baksanıza ne güzel doğdu. Hava açık bulutlu değil de azıcık bir kafıltı var arkadaşlar. Koş koş. Buralarda çişmir mişmir karamişi çok. Davarın tam aradığı yerler buralar. Ama bayağı yapraklar sarardı baksanıza. Geçiyor gayrı yapraklar. Şşt, hizayı bozma, yukarı çıkma. Yürü. Hey! Kıza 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 kıza. Hadi bay. Çık. Koş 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 koş. Şuna baksanız arkadaşlar ne hal ya. Olacak olacak. Bayağı olacak maşallah. Asaletinden belli maşallah. Şunun yakışıklılığına baksanıza. Öyle eneklerle oynaşmaya çalışır ama büyük şeylerle onlar fazla şey yapmıyor. Olacak olacak maşallah maşallah.
Keyifleri yerinde. Mala bakıyor arkadaşlar, mala bakmaz değil. Dediğim gibi fazla kurtu bilmiyor, görmemiş hayatında. Eniklerle alışacak. Benim büyük şeyler alıştır ona. O sıkıntı değil. Köpekler olmadıktan sonra, ona dövmediklerinden sonra. Dövmüyorlar da. Enik olduğunu biliyorlar. Bu da eniklerini şey yapıyor. Şey yapmıyor köpeklerle fazla. Hani hırlamıyor köpekleri. O yüzden geçinecekler gibi görünüyor. Geçey! Yukarı çıkar ya, alaya doğru çıkar. Esintiyi buldu mu gider bu da var hiç. Şey yapmıyor. Esintiye esintiye gidiyor. Hey! Dediğim gibi enik olacak arkadaşlar. Bayağı güzel, yakışıklı. Eniklerle hiç hırlaşmıyor ha. Aynı eskiden beri sanki kardeşiymiş. Çellemiyor. Köpek hırlar önden geçerken bu hiç hırlamaz hani. Sütleşir şey yapar ama. Koca kafa da arkada, koca kafalı. Karabaş. Çay! Şöyle maşada doğru bir gidelim bakayım maşatta ne var ne yok. Maşanın o tarafa doğru atlayacaksın, tepeye zirveye çıkacaksın. Oradan aşağı iniyoruz. Oralarda yaprak daha güzel. Uzaklara gidiyoruz işte. Mallar doyuracağız diye. Mal aslında buralarda doyar ama bizim mal daha iyisini arıyor ne diyse ne bileyim. Çokluktan var ha. Hey! Çokluktan daha da iyi yerler arıyor. Daha bu meşe arbulye. Ama çok çok olduğu için daha da güzellerini arıyor. Daha tatlılarını arıyor. Öyle bir huyu var. Evet arkadaşlar, ormanda güvelek topluyor davarlarımız. Bir de ne ağaç var bak buralarda. Köyün karşısı burası. Tepesi. Buradan aşağı doğru devam ediyoruz. Bak ağaçların dibinden toplar. Yem yer gibi yiyor. Belki daha 600 metre uzadı arkadaşlar, hiç belli değil. O uçtu uçtu. Bir ona gidiyor bir ona. Arkalarını teyleyerek gidiyorum ben de, arkalarda kalan giden olmasın diye. Ormanlarda baksanıza. Oradan yukarı çıkar. Hey! Şimdi o maşalın düze var orada, tepede düz var. Oraya var, orada ben geçerim öne. Arkasını topların oraya vardım zaten gitmez. Öte değil hadi yok. Yavaşça toplayarak oradan aşağı suya indireceksin. Hey!
Tepeye çıktık arkadaşlar. Davarlar bayağı dağıldı geliveri. Şu ara hemen baştan tepe. Fazla vurmamış tepeye, aşağı ottan vuruyor. Gene tepe sayılır ya, hemen 30 metre 50 metre aşağıda. Böyle tepeye çıkmaktın tepe. Hey! Uçak gibi gidiyor. Şura baksanıza ne hal gidiyor. Hiç ağzını yere sürünler. Kafayı dikip gidiyor. Kafayı dikip gidiyor. Geride kalma, devam et. Hey! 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 Aşağı indim arkadaşlar. Tepeden devam ediyoruz. Yani orada varlar maşallah. Hey! Tiki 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 tiki. Şu karşı kepire oraya kaçmış. O oraya gitti. Oradan şöyle kendim geldim. Karşılardan. Köpekler de burada yatıyor. Şşt, ne varsınız? Neden lan? Ne aran onlarla? İyi mi aran? Geçiniyor musunuz? Ne? Ya bunların yanına yat. Seni diğer yatan onlarla. Birbirinize alışın bakalım. Beraber her şeye gideceksiniz yarın. Hey! Yapraklar güzel arkadaşlar burada bakın engin engin. Dallara yer aşağı doğru güzel yayılıyorlar. Nereye gider su emmeden nereye gider? Arayacağım. Yeni tekemizde bu arkadaşlar, geçen kaldım. Beğendiniz bayağı maşallah, güzel yakışıklı. Sabah daha oradaydık bakın, oradan dolanıp geliyor. Şu koca taş var ya. Oranın aşağında şöyle geçeceğiz hemen. Bağlara girdirmeden. Hey! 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 Hey!
Evet arkadaşlar, malları suladım. Yavaşça istikamet çıkıyorlar. Bakın oradan şöyle darayacak gidecekler karşıya. Şunlar da zehirli mantar arkadaşlar. Davar bunlar çok yiyor. Zehir diyor ama bunlar meşe mantar diyoruz biz burada. Bakın. Bunlar zehirli mantar. Görüyor musunuz arkadaşlar zehirli mantarı? Bunlar hep zehirli. Davar bunu çok meşe mantar diyoruz burada. Meşelerin mantarı. Çok bitiyor. Yağmur yağdık sıra bitiyor arkadaşlar bunlardan. Davar buna da bayılıyor bu mantara. Seyirdik duruyor. Hey! Suyunu içen gidiyor arkadaşlar. Taliyeden su akıyor buradan. Davarlarımı sabah buradan sulayıyorum. Deponun fazla suyunu atıyor depo suyu. Sabah az daha fazla akıyor. Şu anda azaldı su. Gördüğünüz üzere az bir şey akıyor. Ama benim burada batmalar var, tonluk var. Boşa gitmiyor hani su. Batmalardan içiyorlar bakın gördüğünüz üzere. Davarlar buradan sulanıyor arkadaşlar. Fortumla buraya şey yaptım. Birbirlerine aktarıyorlar sular, fortumlar. Suyunu içiyorlar burada. Güzel bir şekilde. Biraz sabah az erken saatleri çok akıyor. Şu anda azaldı tabi. Şu anda azıcık bir şey akıyor. Batmalar dolduruyor. Aşağı koyaklardan da akıyor tabi. Sabah çok akıyor. Yarın ben az geç kaldım o yüzden. Böyle bir şeyler yaptım buraya. Evet arkadaşlar, malımı suladım. Şöyle ağdık gidiyoruz gayrı yavaşça eve doğru. Bayağı öğlene de yaklaşıyor zaten saat. Bayağı vakit oluyor. Şöyle bağlardayız arkadaşlar. Buralar bağlar. Bahçeler var. Bağ var buralarda. Üzüm. Üzüm var, ceviz, elma, armut, ne ararsan bahçe var. Şöyle de var ağdır verdim, ben yoldan gidiyorum. Araba yolundan. Buraların yaprakları da güzel, daha geçmedi. Davar şuradan şimdi şöyle geçecek. Kendi bilir davar gideceği yolu.
Evet arkadaşlar, Musa dayının tarlaya geldim mi? Yolun altında. Davarlar gidiyor bak, şuradan şöyle geçiyorlar. Şu aradan çıkacağız. İnin oradan şöyle çıkacağız arkadaşlar. Tarlalara girdirmeden. Burası Musa dayının tarlası, dün buradaydı. Baktım yok bugün. 2-3 gündür oralardaydı. Musa dayının bakın arkadaşlar köşk. Domuz bekler burada Musa dayıyla. Musa dayı gel. Tarlaya çok domuz gelir. Baksanıza her yanını çuval korkuluklarla. Korkuluk yapmış Musa dayı. Çuvallarla, rüzgarın şeyle. Kuşburnu var burada da. Kuşburnu bu taraflarda çok. Musa dayının bağında işte buralar bak. Elma, domates. Şurada domates var, biberler var arkadaşlar. Ağaca tenikeler asıyor. Domuz rahat bırakmıyor çünkü. Buradan hemen eni veriyor domuz. Poşetler, tenikeler hep bağlar çuvalları. Domuz momuz geldi hani rüzgarın şeyiyle sallandı mı kaçsın diye. Burada domuz rahat bırakmıyor arkadaşlar burayı. Musa dayının yerini. Ondan Musa dayı iyi korkuluk bir dünya şey yapıyor buralara. Köşkü var. Bakın şurada bir tane daha korkuluk var. Bunlar tersler de Musa dayının benden götürdüğü tersler. Buralarla terslemiş. Her şey var burada, üzüm müzüm ne ararsanız var arkadaşlar. Musa dayı geriye değiyor bana. Şey yapmıyor hani. Bakın şurada bir tane daha köşk var. Korkuluk var. Köşk çok buralarda. Arı gözlükleri var korkuluktan. Domuz gene giriyor hiç. Biliyor çünkü ya. Sahte olmadığını biliyor. Domuz giriyor hep. Ne güzel doğal üzümler var arkadaşlar. Bakın buralarda. Bakın hiç simsiyah işleri. Görünüyor mu baksanıza. Bir tane alalım bakayım. Bura bağ işte arkadaşlar. Bağlar derler buraya. Ben de var, hemen yukarıda yatıyor ben de var. Buralara da var girdirmiyoruz. Da var benim daha tepede bak. Kendi gider oradan. Kendi oradan hizadan kendi gider. Hiçbir şey yapmaz. Yavaşça gider.
Rüzgar da bayağı esiyor arkadaşlar. Ceviz meviz hep var buralarda. Şeftali, ceviz. Burası kara su çıktığı yer arkadaşlar. Şimdi su çıkmaz. Kışın bahara doğru buradan şelale olur bura. Tepelerden sular çıkar. 4-5 yerinden su patlar arkadaşlar buranın. Her yandan şarıl şarıl su akar şöyle. Şöyle yukarı doğru çıkalım arkadaşlar bakayım. Yarın buralardan şelale gibi su akar. Sonra inliğine gidelim arkadaşlar. Şimdi bir inliği var. Geçen oraya dediydim. Bir sapalım bakayım bugün. İçine ben de girmedim ama bir girelim içine. Tepeden de mallar taş da atabilir arkadaşlar. Ayaklarıyla yukarı çünkü. Sivri kaya. Yukarı görüyorsunuz. Davar üstümden geçiyor. Tehlikeli. Taş gelse Allah esirgesin. Bura inin içi arkadaşlar. Ne yapmışlar? Bura girilmez ya. Burada ne aramışlar ya? Bir şey aramışlar burada. İçine girilmiyor arkadaşlar. İçine gider ama. İçine gidiyor ama içine giremeyiz. İçi tehlikeli. İçine de girilmiyor herhalde. Taşlar yarık yarık arkadaşlar. İn bura işte. İn ne öderler. İçi girip gider öyle. Burada da bir şey aramışlar. Kapanmış orayı. İçeri bayağı gidiyor arkadaşlar. Bir yerden çıkış yeri var bunun. Belki çıngır delik, yukarıdaki çıngır delik dediğim yer var. Bir zaman gösterdiydim. Belki ora çıkıyor, hiç belli değil. Şuraya bir çıkayım ben bakayım.
Taşmış yuvarlanmadan. Şuraya bir çıkayım. Köpeğe bakın arkadaşlar, tam tepede. Davarın önünden bakıyor. İn bura arkadaşlar. İnne dediğimiz yer. Manzara süper. Anlatılacak yerler arkadaşlar buralar. Yaşanacak yerler. Konya Bozkır Sorkun buralar. Hey! Su göz dedikleri yer, Karaçay dedikleri yer, İnne dedikleri asıl İnne dedikleri yer bura. İnne derler bura. Koca karnı içi işte delik dülük gidiyor içi. Mağara gibi gidiyor. Hey! Hey! Evet arkadaşlar, yukarı çıktım. Daha sonunda bayağı eziyet etti. Bahçelere kaçırtmayacaksın diye. Daha da taşlamalar var, bakın oradan geliyor. Hey! Gelin lan. Doydu ama bayağı vakit oldu. Mal karnını doyurdu. Şişirdi bayağı maşallah. Tekelerle güzelleşti. Baksanıza bayağı güzelleşti tekeler. Ben yeni aldığım şey bu, bayağı yakışıklı. Bir de şu yakışıklı olan arkadaşlar, ben ikisini iyi beğeniyorum. Üçe biçti ama güzel büyüyecek. Evet arkadaşlar, davarımı kattım. Acayip bir şekilde fırtına var. Köpek içeride, biri de oradan gitti. Allah şeyde yukarı tarafta yatıyor arkadaşlar. Şu tarafta. Emniyete bağladım davarımı. İşlerimi halledeceğim. Salacağım. Köpek de ürktü bak. Köpek oraya yatacak. Enik davar içine girdi. Koyuyordum ben de davarla koyuyordum. Haydi Allah'a emanet olun bakayım. Videomu da burada kapatayım arkadaşlar. Bugünlük de böyle yaptık işte. Sabah bir vakti. Beraber davar güttük. Köpekleri ini gösterdim. Bahçeleri gösterdim. Bahçelerde korkulukları. Bu işte sabah böyle yapıyorum arkadaşlar. Umarım güzel bir video olmuştur. Seyrederken sıkılmamışsınızdır arkadaşlar. Ama da fırtına olabilir içlerinde, bilmiyorum. Umarım güzel olmuştur arkadaşlar. Benden bu kadar diyeceğim. Haydi bakayım. Beğenirsiniz arkadaşlar. Haydi bakayım, kendinize iyi bakın.